Şimdi biliyoruz ki Petro bir Alman hayranı.
Evet.
Ve Rusya'yı...
Her Rus Alman hayranıdır. Çünkü yanı başlarında Avrupa'nın en çalışkan, en düzenli, en disiplinli bir kavmi var. Bu disipline sahip olmayanlar Alman'a hayran olurlar. Bu çok açıktır. Slavların ortak özelliğidir Alman hayranlığı. Polonyalıların istisnasıyla. Yani bu çok açıktır. İstisna olarak Polonya, onlar çok Fransız taraftarıdır başından beri, Rönesans'ın şeysi. Dolayısıyla Alman Genelkurmay'ının bütün terminolojisi çok erkenden Rus ordusuna girmiştir. Hatta bürokrasiye girmiştir. Hatta idari sisteme girmiştir. Bu Rusya'nın bir tarafıdır yani çok önemli bir usuldür bu.
Peki Rusya Petersburg'u görüntü olarak biraz Fransız ama kültür olarak Alman yapmak istiyor. Değil mi?
Hayır, görüntü olarak bir baroktur. Büyük ustaların, mimarların hepsi Rospelli dahil İtalyandır.
Pardon, İtalya, Fransa diyorum.
İtalyandır ama o zaman zaten onlardı. İtalyanlar hakikaten zevkli bir Peterburg yarattılar. Buradaki eserlerin ne Rönesans ne Barok devir içinde öncü bir rolü yoktur, onu söyleyeyim.
Evet, yok öncü bir şey.
Yani öncü eserler vardır çünkü bunlar öncü değildir ama büyük eserlerdir, çok önemli ustalardır.
Değil.
Ve Peterburg bilhassa 2. Katerina devrinde, Katerina tamamen Almandır. Yani Anhalt-Zerbst prensesidir. Yelizaveta bunun kızı.
Kızı.
Onu yeğeni 3. Petro ile evlendirdi. 3. Petro yarı Petro'nun torunu, yarı Alman Holstein Gotha Büyük Dükası. Almancadan başka dil bilmez ve pek zekası parlak bir arkadaş da değil. Bu evlilikten dolayı dedikodular başkadır. Fakat biz dedikodulara değil, xenolojiye bakarız. Bir de çocukları 1. Pavel'in suratına, 3. Petro'ya tıpatıp benzer.
Benziyor.
Bu tabii çok önemli bir Almanlaşma periyodudur ama Avrupalılaşmadır. Çünkü 2. Katerina aydınlanma kültürüne, Fransız kültürüne son derece bağlıydı işine geldiği kadarıyla. Yani en çok sevdiği de biliyorsunuz Montesquieu. Rusya'nın coğrafyasına bakarak o coğrafyaya, burada diyor sonsuz bir otoriter rejim, hatta despotizm lazımdır diyor.
Lazım.
İşte bu başucu kitabı oluyor Katerina'nın o zaman. Yani el alemin memleketinde despotizme karşı kendisinin de uygun.
Tabii çok büyük bir şekilde Avrupa koleksiyonlarını topladı. Voltaire'in kütüphanesi dahil. Onun için karşımızda Ermitaj gibi büyük bir eser var.
Muazzam bir müze var.
Kışlık Saray'dır bu. Bütün Avrupa'nın ve dolayısıyla bütün dünyanın en çok kalem ihtiva eden müzesi. 2,5 milyondur bunlar. Böyle bir müze yok. Yani onu çok açık söyleyeyim. Fakat bu hiçbir zaman da unik bir müze değildir. Yani ne Vatikan'dır, hatta ne Louvre'dur, Topkapı değildir, toplamadır.
Toplama. Toplama.
Çok büyük bir koleksiyondur ama evet.
Çok muazzam bir koleksiyon. Yani iki tane Da Vinci'nin arka arkaya durduğu başka bir yer görmedim ben.
Mesela Kremlin daha önemli bir müzedir. Çünkü Kremlin çok Rus'tur, sayısı az olsa bile. Moskova'daki bunlar önemlidir. Büyük bir reformatördür. Rusya'nın hayatını değiştirmeye kalktı. Bunun kavgası bugün bile yapılıyor.
Yapılıyor.
Ben burada isim vermek istemem. Elan, öncü veya çok önemli mevkideki Rus münevverlerinin anti-Petro olduğunu söyleyebilirim size.
Niye?
Yani Rusya'nın karakterini bozdu. Bizi lüzumsuz bir dejenerasyona batırlar. Bizde de var ya aynı hikaye.
Avrupalılaştırmaya çalıştı. Evet.
Yani burada da var benzer şey. Bu bitmeyen bir kavgadır bu batılılaşma ve doğulu kalma.
Ulaşma, doğulu kalma.
Nedir o doğu, nedir o Slavlık, nedir o batı? Yani bunlar çok tartışılır şey ama bir rahatsızlık vardır.